Ya yok, rejime daha başlamadım zaten. Nasipse pazartesi inşallah.
Merak etme. Yeğenini kurtaracağız ama önce liderimizi onların elinden almalıyız. Bunu da senin önderliğinde yapacağız.
Benim mi? Ya şimdi hiç olur mu ya? Biz burada misafir sayılırız değil mi?
Eğer diğer yoldaşları tanımıyorum diye çekiniyorsan hiç çekinme. Rahat ol. Hiçbiri bizi satmaz. Bizden olmayan adam bu eve giremez. Girse bile çıkamaz. Keseriz onu yoldaş, keseriz. Hı?
Keseriz derken?
Hiç şüphen olmasın.
E, ya bir su da ben alsam.
Bir yoldaşın içtiği bardaktan tiksinmezsin ya.
Tabii canım. Müminin artığı mümine şifadır değil mi?
Polisler!
Ne polisi? Nerede?
Amirim bizi gördüler.
Bu şişko inanılmaz biri. Her adımımı önceden biliyor. Bana megafonu ver.
Buyurun efendim.
İçeridekiler, içeride olduğunuzu biliyorum ve size tam on iki dakika veriyorum.
Amirim biraz çok olmadı mı?
İçeridekiler, size tam altı dakika veriyorum. altı dakika içinde dışarı çıkmazsanız hepinizi fış fış fışkırttırırım, zıp zıp zıplattırırım, hop hop hoplattırırım, çeke çeke çıkarttırırım.
Merhaba, iyi akşamlar. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba.
Dostum, bir vukuat yok değil mi?
Yok yok, bir vukuat.
Ha, güzel. Tarık'cığım, iznin olursa ben o senin yakaladığın amcaya bir bakıp geleceğim, olur mu?
Vallahi
Amirim bir şeyler itiraf ettirebilirsen çok iyi olur demişti, tamam mı?
Olur nazik polis amca.
Hı, aferin sana, hadi bakalım.
Fotokopileri de çektirdim, tamamdır.
Bir eksiğimiz kalmış.
Tamam.
İyi akşamlar. Nasılsınız bakalım?
Sana ne?
Aa, lütfen ama çok kırıcı oluyorsunuz. Ha bu arada sorgu nasıl geçti? Bir şeyler ötebildiniz mi bari?
Sana ne pis faşist? Seni ne ilgilendirir?
Bak şimdi. Böyle konuşursanız gözünüze biber gazı sıkmak zorunda kalırım. Ha malumunuz yıkamayla da bunun acısı geçmez. Hatta su deyince daha da çok canınızı yakar.
Komiserim bir gelir misiniz?
Ne oldu? Tabii hemen. İzninizle.
Hep bu çocuk.